Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç'ten yepyeni bir videoyla yine sizlerle beraber. Dişlerine bakım yaptıran yakışıklı oyuncumuzun en güzel görüntülerini, hastanede çektirdiği en özel fotoğraflarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel görüntülerin, en muhteşem paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.